Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası bünyesinde kurulan Muhittin Onay Kültür Merkezi'nde açılan halı ve kilim dokuma kurslarındaki kursiyerlere ilginç bir sipariş geldi. Bu sipariş ne bir ev hanımından ne de bir işletme sahibinden. Bu sipariş bir köpek eğitmeninden geldi. Eğitmen kursiyerlerden köpek eğitim kolluklarının üzerine dokuma yapmalarını istedi. Bu siparişe çok sevindiğini söyleyen Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şükrü Ayyıldız, demek ki açtığımız her kurs hem tüketiciye hem de kursiyere büyük katkı sağlıyor, buradan bunu anlıyoruz dedi.
Şu anda kursiyerimiz hem eğitmenlik yapıyor hem kursiyerimiz bu gelen siparişi değerlendirip o e, sipariş veren arkadaşımıza da en kısa zamanda teslim edecek.
Ayyıldız, bu açtığımız kurslar dışında halktan değişik kurslar üzerine teklifler gelirse onları da mutlaka değerlendireceğiz dedi. Köpek eğitmeninin siparişini tamamlamaya çalışan kursiyerse bu narkotik köpeklerin eğitiminde kullanılıyormuş. Bana örneğini gösterdi kendisi. Ben de yapabileceğimi söyledim ve hemen siparişe başladım. Siparişi veren beyefendi eğer beğenirse yeni siparişlerde vereceğini söyledi dedi.